Bu işte. Yasak. Balık malzemeleri işiyle uğraşıyoruz Muş merkezde. on beş Ağustos itibariyle balık sezonumuz açılmış, yasaklarımız kalkmıştır. Muş'ta sazan avcılığı, ondan sonra e, İsrail sazanı dediğimiz sazanlar mevcut. E, mesela bu malzemeler daha önce Muş'ta pek fazla rağbet görmüyordu. Biz bunları daha sportif, daha güzel bir şey yaptık. Yani eskiden tahtayla balıkçılık yapıyordular. Biz bunu işte olta, makara, şamandıra sistemleriyle daha farklı bir hal aldırdık Muş'ta. Şu an satışlarımız da gayet güzel. Muş'ta hizmet veriyoruz insanlara. Yani herkesin arayıp bulacağı her şey bizde mevcut balıkla ilgili.
Bunlar daha yaygın. Bunu çekmesin. Sus
Yaklaşık biz bu işi on beş yıldır, on dört yıldır yapıyorum ben. Tek başıma yapıyorum. Tabii babam daha önce de yapıyordu ama ben tek başıma şu an yapıyorum. Babam da var yanımda yine. Devam ettirmekteyiz işimizi. Aktif bir şekilde. Limitlerin dışında balık tutmaması gerek. Bence e, küçük balıkları tutmayalım. Trol ağlar atmayalım. Sularımıza sahip çıkalım. Bizden sonraki nesillere bir gelecek bırakalım. Sadece biz yaşamayacağız bu dünyada. Bizden sonra nesiller olacak. Onlara bir şey aktaralım. Onlara bir şey öğretelim. Balıkçılık güzel bir hobidir. Kahve köşelerinde oturmaktansa suyun kenarında kafa dinlemek bence daha mantıklı. Bana göre. Kişisel bir görüşüm bu benim.
At çek. Spin avcılığı.